Arkadaşlar.
Bugün de sonbahardayım.
Evet arkadaşlar, bugün şey yapacağız.
Ben şimdi uzaklardayım, ah canım sevgilim.
3, 2, 1 kanka.
Derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım.
Hadi şunları geçelim dostum. Kanka buradan.
Ben sana gel dedim. İçimde kaybolan papatyalardı gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Oo, güzel
Ben sana gel dedim. İçimde kaybolan papatyalardı gözlerim.
Ne?
Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Kanka buradan Evet. Sonrasında duracağız.
La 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 la.
Kanka geç zaten, geç zaten doğru.
La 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 la.
Hadi geç zaten. Ne?
La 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 la.
Siktir git lan oradan. Öyle. Eskiden güzeldi oğlum ya. Bu kadar yanındaydı.
İçimde kaybolan papatyalardı gözlerim.
Allah!
Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim.
Kanka durur musun?
Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Bir dur, bir Ananı sikeyim. Bekle. Dur dur. Evet arkadaşlar, bugün dinleneceğiz çünkü çok yorulduk. Fuck you. Fuck you. Harbi lan. Neyse hadi. Oğlum kanka dişinden tutsana. Ben nasıl dişinden tutayım?
Sevmiyorum lan ben.
Aman Allah'ım, geldiler geldiler, beni kaçıracaklar.
Kim lan?
Adamlar kaçtı.
Orospu çocuğu, telefon bende. Aman! Piç! Oğlum ben bekliyorum amına koyayım ben. Onları susma amına koyayım. Aa da bir ben ve aramıyorsun. Orospu çocuğu, yarı yolda niye bırakıyorsun?
Ananı sikeyim, geldiler.
Niye? Mal mısın? Arkadaşını yarı yolda bırakmak olur mu?
Olmaz lan, arkadaşımı yere bırakırsam kendimi dumandan sikeyim.
Orospu. Çek lan,
Çek hadi. Ananı sikeyim, dişimi kırdım. Dur, onu sikeceğim şimdi.
Aa, hızlı hızlı haydi haydi.
Var ya oğlum. Şu yapmazsak en azından 100 bin like.
Sen de doğrusun.
Oğlum like.
Tamam tamam.
Arkadaşlar, önceki videoda biliyorsunuz kaza yaptım.
Evet. <laughs> Gerizekalı, yeni kanalım bu. Arkadaşlar, bir abone olun. Bir tanecik abone. Allah rızası için.
Не фиксы, фиксы на минус ложатся. Выхвати кое-что из этого микса. По голове от Air Макса. На площади Карла Маркса Садовая ляжет на ум. Или лесная школа, в ушах касса. Песня про Макса, как эхо времен. Не заканчивал арт-школ, прикидываясь ангелком. Даже не подумал оставить на потом. Соединил дни, друзей пустил дом. Эхом долетит до Kingdom. Атмосфера раскрепостит там. Один здесь, один за пультом, один там, один там. Там, там, обрывы нервных окончаний. Хуй, Миха наберет дыма меха. Чистокан проберет кашель. Тимати лирика. Есть лекарство для бодряка. Пусть разум плавится, как пластмасс. Вечеринка, мой мир ученика. Я ловлю птичку взглядом. Закажу пиццу на дом. Плюс острый начо. Я только начал. Я ловлю птичку взглядом. Закажу.